Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere miniş kuponlarımı tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk öncelikle bu bir kupon değil. Evet ama kupona benzediği için ben de kuponlarımın arasına koydum. Bunlardan çıktı diyenler olacaktır eminim yorumlarda. Bu Blight'ı alırken çıktı arkadaşlar. Şimdi normal yani miniş bende yok. Şimdi burada Paper Clark var arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra da burada daha videolarda oynatmadığım bir minişim var. Bu kestane. Çok seviyorum minişim. Bu hastanedeyken alınmıştı bende. Kuyruğu koptu ama olsun, yine de çok seviyorum. Şekerci ablanın da vardı. Kuyruğu onun da koptu. Bunun da yani yine videolarda oynatmadığım çilekli şeker, minişler çilekli şekerde oynattığım bir minişim Züzü. Çok seviyorum ve boynu da uzun gerçekten. Ve Pofuduk var. Pofuduk'u ben çok seviyorum arkadaşlar. Hatta böyle yokken böyle bir kızla vardı Pofuduk diye. Çok sevmiştim ama alamadığımız için üzülmüştüm. Sonra bunun böyle çok güzel bir macerası var. Çok acelemiz vardı. Çok da yağmur yağıyordu. Maxi'ye giderken çok oyalanmıştık. Çok yorulmuştuk falan filan. Öyle yani. Sonra da burada Pırlanta var. Videolarda oynatmadığım bir minişim var. Burada da Tosbağa var. Tosbağa. Çok seviyorum ben bunu. Bu şekilde. Ha bu arada söyleyemedim. Arkasında Little Pet Shop yazısı var. Burada da benim sevdiğim minişlerden yine videolarda oynatmadığım bir minişim. Neydi bunun ismi? Fıy Fıy. Bunun da yine bir çok güzel bir anısı var. Bu karamelcik. Çok güzel bir miniş. Hatta şurasında simler de var. Miniş olarak. Çok sevdim ben minişi. Bunun da yine çok güzel bir anısı var. Ve bunu alırken yine çok acelemiz vardı. Ben çok yorulmuştum. Çok uzun süre kalmıştık Maxi'de. Öyle bir anısı var. Hatta kıyafet almaya falan filan da gitmiştik. Çok yorulmuştum arkadaşlar. O kadar yorulmuştum ki en sonunda evde uyumuştum yani. Sonra da burada O arkadaşlar bir de şu pompon, bu da bonbon arkadaşlar. Ay, pardon ya. Bunu ben iki adını koydum. Birisi havuç, birisi de bonbon. Ama en çok havucu seviyorum. Çünkü bunun yanında normalde hareketli miniştim. Ve bunun bir özelliği varmış sanırım. Havuç yemeyi çok seviyormuş. Arkasında da farklı. Mesela şu delikli olan kuponlarda Little Pet Shop yazısı var. <clears throat> Ama böyle bunlarda da var ama minik böyle. Ama delik olmayanlarda arkasında farklı bir şey var. Bu şekilde yani. Neyse. Bu da Mary. Arkadaşlar daha videolarda oynatmadığım bir fare miniş. Bunlar da ikiz gibi aslında arkadaşlar. Sadece kuponları aynı değil ama ikiz gibi. Ha bu arada söyleyeyim. Normalde delikli olan minişlerin arkasında da Little Pet Shop yazısı var, olur. Ama bu delikli ama arkasında Little Pet Shop yazısı yok. İlginç. Her neyse. Bizim konumuz böyle değil. Ben bunu işe alırken çok sevinmiştim arkadaşlar. Hatta bu bana hediye gelmişti. Çok sevinmiştim alınırken. Öyle yani. Bu da hareketli miniş. Pamuk. Bu şekilde. Hav havlıyor. Bu da Miniş Kentim'de oynattığım Miniş Kentim videosunda belki bazılarınız izlemiştir. Miniş Kentim videosunda oynatmıştım. Emily. Burada da bir peri minişimiz var. Bonnie Bon. Bunun bir de yavrusu vardı. Bu bana hediye olarak gelmişti. Doğum günümde alınmıştı. Çok sevinmiştim. Çok büyük bir kutusu vardı bir de. Bir de bu Minka marka olmasa bile hatta yine Miniş Kenti'nde demiştim onu. Yeniden söylüyorum. Bu Minka marka olmasa bile ben buna Minka mark diyorum. Bu da Suni arkadaşlar, çok tatlı. Bir de Suni'nin hangi hayvan olduğunu ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu maymun da değil. Veya başka bir şey de değil. Ayı da değil. Ne söyleyeyim mi? Gelincik arkadaşlar bu. Gelincik. Bu da yine hareketli miniş. Papağan miniş. Bana hediye gelmişti. Bu da Lily arkadaşlar. Mary fare minişti. Bu da Lily. Hatta Böyle bunu alırken bunu da almıştım. Hediye gelmişti bana dayımdan. Dayıma da çok teşekkür ediyorum buradan ona. O Bursa'dandı. Bursa'da okuyor. Yani Bursa'da çalışıyor. Dayıma çok teşekkür ediyorum yeniden Mete dayıma. Ve aynı zamanda onun bir arkadaşı daha var. Melis ablam. Melis ablamla beraber almışlar. Çok teşekkür ediyorum onların ikisine. İkisine burada. Burada da Çıt Çıt var arkadaşlar. Çok neşeli birisi. Ve Emily de Emily yani şu ayıcık. Ayıcık çok sıcakkanlı. Herkes arkadaş oldu zaten. Çıt Çıt da çok neşeli bir miniş. Bu da Puppy arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunu tanıtmadım. Bu Russell. Bu. Bu ve bu. Aynı zamanda bunu ve bunu alırken bunu ben almadım. Annem çok uzun tatile gitmişti. Çok uzakta bir yere. Annem bunları bana hediye olarak almış. Ona da çok teşekkür ediyorum. Puppy'yi de doğru düzgün tanıtamadım arkadaşlar. Bir dakika tanıtayım. Hı? İşte böyle bir mini sonbahar gelmiş. Onu yaparken herhalde. Çünkü arkasında yapraklar var. Öyle yani çok tatlı bir miniş. Burada da Russell'ı unutamadım arkadaşlar. Böyle bir miniş. Bu şekilde. Ve son olarak da Pegasus. Bunu da yine çok maceralı bir şekilde almıştım. Bir tane daha kuponu var onun. Neden? Çünkü ben bunu almıştım. Sonra bir yaramaz benim bir Samet diye bir komşum var. O gelmişti. O gittikten sonra yoktu. O yoktu. Onun aldığını düşünmüştük. Meğerse koltukların altına kaçmış. <laughs> Öyle. Ondan sonra gidip bir tane daha aldık. Çok üzülmüştüm. Sonra yeniden aldık <laughs> ve ondan sonra koltukların altından çıktı ve bunun da böyle bir anısı var. Ve sonuncusuydu. Bu kadar da kuponum var arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi de ve LPS mini çiçeklerini buradan öpüyorum. İlk abonemi verdiği için. Hoşçakalın. Ve bu arada bir şey söylemem gerekiyor. Neden uzun zamandır video çekmiyorum? Arkadaşlar çünkü tabletimde bir sorun vardı. O yüzden çekemiyordum. Tabletimde bir sorun vardı ama sonra düzelttim. Ve çok çok artık video çekebileceğim çok fazla. Annemin 3 ve .4 yeri vardı. Benim artık onun 2 katı oldum. Ve tabletimi yeniledim. Artık çok mutluyum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi de sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Ve bu benim 3. videom. Bay bay.